Bir de gençlere bir şey demek istiyorum. Bakın, artistlere, futbolculara, sanatçı denilen o şarlatanlara özenmeyin. Dininizle izzet bulun. Kendi kültürünüzle izzet bulun. Allah ve Rasul'ünün size öğrettiği öğretilerle izzet bulun. Ebu Bekir'le, Ömer'le, Halid bin Velid'le izzet bulun. Siz ne yapacaksınız ilin popstarını, ilin sanatçı denilen şarlatanını? Bunlara özenmeyin. Onların o güzel diye yaptıkları şeyler vallahi rezillik. İnanın bazı futbolcular var. Ben gördüm bu dersi hazırlarken baktım futbolcu yani dünyanın en meşhur adamları. Vallahi iğrenirsiniz ya, vücudunda yer kalmamış adamın. Her tarafa dövme yapmışlar, ne menem şekil bir adam. Ben böyle bir adamla gezmek de istemem. Aynı yerde oturmak da istemem. Şeytan gibi bir adam. Neresi güzel bunun? Bu adamlar özenilecek adamlar değil ey gençler. Biz kime özeneceğiz biliyor musunuz? Ebu Bekir'e, Hazreti Ali'ye, Ömer radıyallahu anhu'ya, Halid bin Velid'e, Musab bin Umeyr'e. Biz böyle tarihimizde bize bir değer bırakmış büyüklerimize özeneceğiz. Bizim ne işimiz var ilin Ronaldo'suna bilmem neyine. Bunlara özenmeyeceğiz. Hazreti Ömer ne diyordu? Nahnu kavmun e'azzanallahu bil islam. Biz Allah'ın kendilerini İslam'la izzetlendirdiği bir kavmiz. Bize islam verdi Allah da biz izzetlendik. Leş yiyen, çocuklarını gömen bir toplumduk biz. Rezildik. Allah bizi diniyle izzetlendirdi. Mehma talebnel izzete bi gayri ma e'azzanallahu bihi ezellenallah. Biz izzeti, Allah'ın bizi izzetlendirdiği şeyin dışında bir şeyde ararsak, futbolda, dövmede, şunda bunda Allah bizi zelil eder diyor. Zelil olmak istemiyorsanız Allah'ın sizi izzetlendirdiği şeylere talip olun. Allah bizi dinle izzetlendirdi, tevhidle izzetlendirdi, sünnetle izzetlendirdi. Biz bunlarla izzet bulacağız. Sanatçılara falan değil, İnşallah kendi tarihimizdeki o şanlı komutanlara, şanlı öncülere özeneceğiz ve böyle bir hayat yaşayarak Allah'ın huzuruna gideceğiz.